Bugün sizle Başakşehir'in maç özetini size göstereceğim. Hangi takımla olduğunu unutmuştum ama şimdi MEDİPOL Başakşehir'in maç özetini çekiyorum baba. Yanlış duymadınız. MEDİPOL Başakşehir. MEDİPOL Başakşehir ve hangi takım olduğunu bilmiyorum. Sesi kısıyorum. Oy neden diye sorun, çünkü sesi full verince benim sesim olmuyor. Evet. İstanbul Başakşehir'e girdik. Başakşehir'e girdik. Şimdi Başakşehir'in maçı bakalım kimleymiş, kimle. Bakalım kimleymiş. Evet. Birazdan açılacak. Siz de aşağıdan like patlatmayı unutmayın. Bu açılacak birazdan. Evet, açılıyor. Açılıyor. Açılınca İstanbul Başakşehir ve hangi rakip olduğunu bilmiyorum. Onunla maçımızı yapacağız. Evet, açılıyor ve açılıyor. Ve açıldı Giresunspor. Giresun. Vay vay vay. Demek ki Giresun Evet. Ne maç ama İstanbul Başakşehir rakibi Giresunspor karşısında çıkıyor. Futbol için her şey hazır. Şükran, bunu seveceğime eminim. Tam senin görmek istediğin bir fikirdir. İstanbul Başakşehir takımını bugün lig tablosunda nasıl bir değişiklik yapacağını merakla, merakla bekliyoruz. Herkes hazır Harry. Bakalım İstanbul Başakşehir ve Giresunspor izleyicileri yüksek beklentisini karşılayabilecek mi? Ve evet arkadaşlar, maç başladı. Maç başladı arkadaşlar. Korner, Okaka kontrol edilemedi. Ve şimdi topun kontrolü onda. Hadi Okaka, hadi Okaka. O top dışarıda out. Okaka. Okaka top dışarıda out. Duarte topu Tuğba'dan kaptı. Bilmiyorum. Kimden kaptı ve gol. Çok iyi pas. Duarte kafayla topu kaleye yöneliyor. Duarte. Hadi Duarte. Duarte her maçta gol atıyor. Şanslı Duarte için kaleci kalesinde devleşti. Yüksek pasın altına Duarte hücumun yönünü kanata çevirdi. Haydi Duarte. Haydi Duarte. Nasıl olur Duarte? Kale çok iyi çıkardı. Harika bilmem ne. O kadar çok uzaklardan bir şut çekiyor. Top doğruca 90'a doğru gidiyor. Okaka. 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 Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol. Okaka. Ya Türk rakibini çalınmıyor ve topu Tuğba'ya buluşturuyor. Ture mi? Tuğba mı? Ture mi bilmiyorum. Gol gol Tuğba. Çok güzel bilmem ne. Defanstan iletişim hatalı, Tuğare boşta kaldı ve kafayla vuracak. Haydi Tuğare, Tuğare, Tuğare. 4-0 arda arda goller. Tuğare çok yetenekli bir oyuncu, kafa gol atmış. Tuğare oyuncusunu golünden var profesyonel edecek. Hayır. Evet, Tuğare için güzel haber vardan golü iptal edecek bir şey yok. Kampno ve Bay güzel bir ikili oyun oynuyor. Bay şutu için açı buldu. Bay kaçırdı. Bay.
Korner Okaka kontrol edilemedi ve şimdi topun kontrolü bilmem neydi ve gol! Gol Okaka, güzel bir kafa. Gol Okaka'dan 5-0, ilk yarıda 5-0. İlk yarıda 5-0. Şimdi reklam olacağı için böyle bir durdurayım videoyu. Evet, şimdi her araya girmek zorundayım. İkinci yarı işi mikrofon spikerimiz ilk yarı 1-0 diye ikinci yarı başladı. Orta tam üzerine doğru geldi. Güller rovaşata denemesi yapacak. Haydi Serdar. Haydi Serdar. Serdar. Serdar kaçırdı. Kaleci harika Güller. Biraz ceza sahasına güzel bir orta. Çorbaş vuracak. Baş. Baş. Topu kaçırdı Baş. Baş direkleri dövüyor. Baş. Mirya kaçırdı. Tuğre kaçırdı. Tuğre topu önüne buldu. Şutu yapıştırdı. Tuğre. Tuğre. Tuğre kaçırdı. Bir oyuncusuna giderken Mahmut Tekdemir oyuna çıkıyor. Belediyenin çamının geleceği bekleydi sarı. Uluga'dan oyuna gelişini sahayı terk ediyor. Defanslar yetişmedi. Arkadan boşta kaldı kafa. Ve vuracak. Hayır. Hayır. Yes. Direkten döndü, bunu görmekten nefret ediyorum. Sevinci tüm Türk oyununa Bajit. Gole doğru gidiyor. Bajit. Bajit. Bajit kaçtı. 5-0. Hala güzel derin ama top direğin hemen üstünden geçti. Kale çok uzak bir mesafe ama o kadar şansını deneyecek. O kaka. O kaka. O kaka. Top kaçtı o kaka. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Türk ve Serdar Gürler güzel bir küllü oynuyor. Serdar Gürler topu vuracak. Deniz Türk'ün pası Serdar Gürler. 6-0. Serdar çok şık bir gol atmış. Serdar ve maç 6-0 çılgın bir skorla bitti. Nefes kesen bir maç. 6-0 menajer İstanbul takımı nasıl hazırlamış? Takım ve menajerlerden güzel maçtı. Galibiyet ve oyunu domine etmek güzeldi. Bu tarz frikikleri daha fazla alınabilir. Deniz Türk bu toplar için doğru oyuncu değil bence. Bugün bizi izlediğiniz için tamam, hemen Deniz Türk'ü değiştirelim.
He, özet şimdi yeniden başladı. Benim karşıma ya şunu geçeyim 6-0 dur hemen geç şuna geç. Biz okuduk buraları, biz okuduk, biraz okuduk, biz okuduk, biz okuduk. Devam diyoruz. 15 milyonum var. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lan harekete basayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve Trabzonspor'la yapacağız. Yarın büyük gün. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi hoş kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.